Kızım.
Anne.
Ah, hoş geldiniz. Ah nenesinin.
Babaanne.
Ah, dedesinin aslanı.
Dede. Dede ben geldim dede. Bırakın beni, dedeme gideceğim ben.
Dur olmaz olmaz oğlum.
Bırakın beni. Ben dedeme gideceğim.
Yok otur izin. Tamam izin vermiyorlar oğlum.
Annem vurma cama. Yapma bir tane. Damarı nereden aldınız hocam?
Sol bacak toplar damar endoskopik damar çıkarma yöntemiyle.
Çok iyi. Çok iyi.
Ne demek bu?
Çok küçük bir kesiyle damarı almak demek. Ameliyat sonrası enfeksiyonu engeller, hastanın hızlı bir iyileşme süreci geçirmesini sağlar, ağrı, şişkinlik hepsini azaltır. Yani çok iyi bir şey yani. Her şey çok yolunda görünüyor hocam. Sağ olun.
Rica ederim. Sinem Hanım, siz hastanın nesi oluyorsunuz?
Geliniyim ben.
Affedersiniz.
Ali?
Efendim Başak.
Müsait misin?
Müsaitim, doktorun yanındaydım. Şimdi çıktım, söyle.
Hadi bana iyi bir haber ver.
Vallahi işte ameliyat iyi geçti. Şimdilik en iyi haber bu. Gerisi beklemek.
Çok sevindim.
Sağ ol.
Sen iyi misin peki?
Ben iyiyim ya da ne bileyim iyi miyim değil miyim? Oh bir gözünü açsa daha iyi olacağım ama.
Ali bak, bir şeye ihtiyacın olursa ne olursa olsun atlar gelirim, tamam mı?
Yok sağ ol. Yani öyle bir şey olursa ararım.
Lütfen ara. Seni daha fazla tutmayayım. Bu arada Derya Mehmetcan'ı evden aramış ama...
Hı, yanımda Mehmetcan, vereyim mi?
Ha öyle mi? Versene.
Tamam.
Hoşça kal, öptüm.
Hoşça kal. Al bakalım, manitan arıyor.
Alo Derya, bir saniye.
Bunlar da Derya ile iyice işi pişirdiler ha.
Yok be. Sadece öpüşmüşler.
<laughs> Adam olacak çocuk her halinden belli oluyor tabii. Malum. Örnek belli.
Bu arada ameliyatta iyi iş çıkarmışlar.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Deden iyileşecek Mehmetcan. Hiç üzülme. Sen de özletme kendini. Hoşça kal.
Mehmetcan Urfa'ya kiminle gitmiş söyledi mi?
Söyledi. Annesiyle gitmiş. Bir şey mi oldu anne?
Yok canım, bir şey olmadı. Hadi yemeğini ye hadi. Soğuttum bak.
Buyur kardeş.
Allah abim sağ olasın.
Sağ olasın abi.
Afiyet olsun.
Ya abi, zebze yemeği de çıkacak mı? Ya sabah akşam lahmacun içimiz kurudu ya.
Ulan ağa yukarıda can çekişiy, sen burada yemek derdine düşmüşsen. Nasıl bir modelsiz oğlum siz? Bela mısınız ulan? Şeref ha.
Abi Allah'ı seversen sen buna bakma. Salak bu salak. Çay. Çay da al. Bak sağ olasın. Sağ olasın, hayırlı günler. Yürü lan. Yürü.
La oğlum Cevo, ne yemeği yapaktık ki burada?
Ha. Ağaya yalakalık olsun diye. Hiç öyle bakma bak, herif yırttı kefeni. Gözüne girecek Sülo. O da bize kaset yapacak.
Kaset maset yapar. Delikanlı adama yakışır. Bir kaset için şerefimizi ayaklarının altına mı alak?
Şerefi Sülo. Alacak tabii lan. Her şey sanat için. Her şey.
Ali geçmiş olsun yahu. Ha? Babana üzüldük.
Sağ olun Adnan Bey.
Ameliyat iyi geçmiş ha? Sinem söyledi. Ha bak, Nur da geçmiş olsun diyor.
Sağ olsun, eksik olmasın.
Annene selamlarımızı ilet lütfen.
Baş üstüne. Onların da size selamı var. İyi akşamlar.
13'e 9. Normal sayılır.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol kızım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Anne.
Hayır.
Şunu bir tane al. Geceni rahat geçirirsin.
Peki kızım.
Sakinleştirici bir şey.
İyi misin? Babaanne.
İyiyim kuzum, iyiyim. Sen hiç merak etme.
Bu yaşa geldim. Hiç aklıma gelmedi. Mehmet Ağa olmazsa ne yaparım diye. Babay oğlum. Babay olmazsa ne yaparım diye hiç sormadım kendime. Bastığı zaman toprağı titretirdi. Derdi ki, aha işte Mehmet Ağa dünyaya kazık çakıyor.
İyi ki de çakmış ana. Yoksa deli Huri arkasından basmıştı zılgıtı.
Ay güldürme, içim acıyor.
Hadi ben sizi eve bırakayım.
Ben burada kalacağım. Ben hastanede yatarken dedem hep benim başımda beklemiş. Ben de onunkinde bekleyeceğim.
Olmaz aslan oğlum. Eve gittiğinden yarın yine gelirsin. Hadi gel.
Allah razı olsun kızım.
Senden de. Allah rahatlık versin.
Ama ben bırakıp geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.